Edinilen bilgiye göre Demirci Sopran köyünde yaşayan Mustafa Aslan'dan dün öğle saatlerinden beri haber alamayan yakınları endişelenerek durum yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine bölgeye AFAD ve jandarma ekipleriyle akredite derneklerin arama kurtarma personeli sevk edildi.
Belediye tabağı var. Orayı da kontrol etmiş. Orada burada da burası temiz. Bölgeyi zaten ekip daha önceden var. Başka bir bakın.
Bölgede Bolu AFAD beş personel iki araç, Gerede Jandarması on iki personel dört araç, UMKE dört personel bir araç, Bolu Acil Arama Kurtarma beş personel ve bir araç ile arama çalışmalarına başladık. AFAD Başkanlığı'ndan gelen bir gece görüşü ve termal drone ile çalışmalar sürüyor. Ekiplerin köy ve çevresinde iki gündür arama çalışması devam ediyor.